Hayat bazen seni öyle bir yere getirir ki ne yaparsan yap bir türlü yoluna girmeyen olayların ortasında kalırsın. Ne kadar çabalasan da sonuç alamazsın. Dua edersin ama beklediğin gibi karşılık görmediğini sanırsın. Hatta zamanla o duaların bile kabul edilmediğini düşünmeye başlarsın. İşte bu noktada insanlar çoğunlukla pes eder. Ama Allah dilediği kullarını işte o en karanlık anda yakalar. Çünkü o sana senden yakındır. Kalbinde bir kıpırtı olur, önce anlamazsın. Bir gün tanımadığın biri bir cümle kurar, bir video karşına çıkar, bir söz içini titretir. Bunların hepsi tesadüf sandığın ama aslında yazılmış olan anlardır. Çünkü Allah bir kulunun kaderini değiştirmek isterse önce onu sarsar, bildiği yolları kapatır, alıştığı şeyleri bozar, o çok güvendiğin yerleri tek tek altından çeker. Çünkü sana dayanağının insanlar ya da dünya değil, yalnızca o olduğunu öğretmek ister. Sen yıkıldım sanırsın ama o yıkım bir yeniden inşadır. Allah sana şah damarından daha yakın olduğunu söylerken aslında seni yeniden çağırıyordur. Der ki, siz bir şeyi kötü bilirsiniz. Oysa onda sizin için hayır vardır. Ve yine der ki, ben bir topluluk kendilerindekini değiştirmedikçe onların durumunu değiştirmem. Ama sen sabredip direnirsen, kalbini temiz tutarsan, işte o zaman Allah senin için yazılmış olanı değiştirir. Seni yeni bir yola yönlendirir, seni fark etmeden büyütür, seni hiç beklemediğin bir noktada yükseltir. Çünkü O duaya icabet edendir. Çünkü O gönülleri dilediği gibi evirip çevirendir. Eğer hayatında bazı değişiklikler olduysa, bazı kişiler birden çıktıysa, bazı fırsatlar bir anda kapını çaldıysa ya da sen artık hiçbir şey eskisi gibi hissettirmiyor diyorsan, belki de kaderin çoktan değişmeye başlamıştır. Ama sen daha bunun farkında değilsindir. İşte bu video sana o farkındalığı verecek. Çünkü bu 7 işaret bir kulun kaderinin değişmeye başladığını gösteren ilahi mesajlardır. Ve eğer bunlardan biri bile senin hayatında yaşandıysa bil ki Allah seni bir yerden alıp bambaşka bir yere taşıyordur. Sadece görmen, anlaman ve teslim olman gerekir. 1. Her şeyin dağıldığı anda gelen sessiz sükûnet. Hayat bazen en sessiz çığlıklarla gelir. İnsan vardır, her şey üst üste gelmiştir ama ağlayamaz bile. Güldüğü, konuştuğu, çalıştığı halde içi darmadağındır. Dışarıdan güçlü görünür ama içinde yorgunluk, belirsizlik, kırgınlık ve umutsuzluk birikir. İşte tam da o an her şeyin dağıldığı, kalbin en çaresiz olduğu o an kaderin kırıldığı noktadır. Çünkü Allah bir kulunu yükseltmek istediğinde önce onu kendi içinden geçirir ve yükseliş çoğu zaman bir çöküşle başlar. Bu işaret hayatındaki her şeyin bir anda anlamını yitirdiği, sustuğun ama içinden çok şeyin koptuğu o dönemdir. Dışarıdan bakıldığında kimse senin içini anlamaz. Hatta sen bile kendi haline yabancılaşırsın. Ama işte o içsel boşluk Allah'ın sana yaklaşmaya başladığının habercisidir. Çünkü bazen yalnız kalmadan, her şeyin sustuğu bir sessizliğe çekilmeden onun sesini duyamazsın. Allah bazen seni kalabalıktan koparır ki sadece ona yönel. Sana en yakın olanın sadece o olduğunu fark et. Herkes anlamasa da o seni anlayan olur. Herkes sırtını dönerken o sana yönelir. Herkes susarken o sana konuşur. Kalbinden geçenleri kimse bilmezken o kalbine teselli indirir. Kur'an'da Rabbimiz ben kulumun bana olan zannı üzereyim der. Sen artık hiçbir şeyin düzelmeyeceğine inanırken Allah o inancını sana iade eder. Sessizlikle, huzurla. Dışarıdan hiçbir şey değişmemiş gibi görünse de senin iç dünyanda bir sükunet başlar. Kaygıların birden yavaşlar, nedenini bilmeden kalbin hafifler. Bu hafifleme fiziksel değil, ruhsal bir değişimdir. Ve işte bu kaderin yeniden yazılmaya başladığı noktadır. Çünkü Allah kulunun iç dünyasını değiştirmeden onun yazgısını değiştirmez. Bir topluluk kendilerindekini değiştirmedikçe Allah da onların durumunu değiştirmez ayeti sadece büyük kitleler için değil, tek bir kalp için de geçerlidir. Kalbindeki niyeti, bakış açını, teslimiyetini değiştirmeye başladığında Allah senin için yeni yollar hazırlamaya başlar. Ama bu ilk işaret öyle dışarıdan görülecek, başkalarının fark edeceği bir şey değildir. Bu sadece senin içinde olan bir şeydir. İç huzurunun sessizce geri gelişi, fırtınaların dindiği, kırgınlıkların ağırlığını kaybettiği, geçmişin sana zarar veremediği o an. Bu işaretle birlikte artık farkında olmadan dua etmeye başlarsın. Önce içinden geçirirsin, sonra sessizce dile getirirsin. Çünkü kalbin artık biliyordur. Çözüm insanlardan değil, Allah'tan gelecektir. Ve Allah kendisine yöneleni asla boş çevirmez. Kırıldığın yerden güçlenmeye başladığında içine doğan o sükunet seni dönüştürür. Önceden seni yıkan şeyler artık seni etkilemez olur. Aynı olaylar, aynı insanlar, aynı cümleler ama sen artık başka bir bakışla bakıyorsundur. Çünkü sen artık başka bir yolda yürüyorsundur. O yol Allah'ın sana özel olarak açtığı bir yoldur. İşte bu yolun ilk adımıdır bu işaret. Sarsıcı, sessiz ama derin bir uyanıştır. Kaderin değiştiğini anlayacağın ilk gösterge işte tam da budur. Her şeyin dağıldığı anda içine doğan açıklanamaz bir huzur. Çünkü Allah kulunu yeniden yazmaya o huzurla başlar.
2. Hayatına birdenbire giren yeni insan. Kimi zaman kaderin değiştiğini hayatına hiç beklemediğin bir anda giren bir insanla fark edersin. Bu kişi seni yıllardır tanıyor gibi konuşur, içini okur gibi davranır, belki de bir tek kelimesiyle hayatında yeni bir pencere açar. O kişi bir öğretmen değildir, bir veli de değildir belki. Ama Allah onu senin karşına bir araç olarak çıkarır. Çünkü Rabbimiz bazen seni kendi sesiyle değil, başka kullarının sesiyle uyandırır. O kişi bazen bir arkadaş, bazen bir yabancı, bazen sadece bir kere gördüğün ama cümlesi hafızandan silinmeyen biri olur. Sen onu sıradan biri sanırsın ama onun gelişi ilahi bir dokunuşun parçasıdır. Allah dilediğini dilediği şekilde vesile kılar, sırrı burada kendini gösterir. Herkesin gitmekte olduğu bir anda o kişi kalır, herkesin sustuğu anda o konuşur, herkesin unuttuğu anda o seni hatırlatır ve bazen sana kendi hakikatini gösteren ayna olur. Kendi içindeki ışığı sana fark ettirir. Bu insanlar ilahi bir plana dahildir ama bunu çoğu zaman sen değil, onlar da bilmez. Sadece rollerini oynarlar. Çünkü Allah'ın kaderi işlerken insanlar sadece perde arkasındaki figüranlardır. Sen bu kişinin gelişiyle birlikte kendi iç sesini daha net duymaya başlarsın. Onun varlığı seni bir yöne çeker. Belki yıllardır yapmadığın bir ibadeti hatırlarsın. Belki aklının ucundan geçmeyen bir duayı onun sayesinde edersin. Belki de ilk kez bir tesbih eline yakışır ve sen bilmeden dönmeye başlarsın. Hayata değil, Yaradan'a. Bu kişiyle yaşadığın temas yalnızca bir tanışma değildir. Sana bir şey hatırlatır. Unuttuğun bir tarafını, bastırdığın bir duyguyu, görmezden geldiğin bir yönünü çıkarır ortaya. O an anlarsın ki sen eski sen değilsin. Allah senin içine yeni bir farkındalık tohumu bırakmıştır. O, karanlıklardan aydınlığa çıkarandır, sözü tam da burada tecelli eder. Ve bu kişi senin karanlıkta kalan tarafına bir ışık yakar. Fakat bu kişiyi her zaman hayatında tutmazsın. Bazı insanlar yalnızca görevlerini tamamlar ve sonra giderler. Geriye sadece bıraktıkları etki kalır. Bu bir dostluk olur, bir selam olur, bir yazı olur. Fakat Allah'ın gönderdiği bu vesile sende bir şeyleri değiştirir. Kaderin kırılma noktalarından biridir bu. Sen artık yalnız değilsindir. Görünmeyen bir el seni yönlendirmeye başlamıştır. İlginçtir ki bu kişiyle karşılaştıktan sonra hayatında başka alanlar da değişmeye başlar. Farkında olmadan daha derin düşünür, daha çok hisseder, daha az yargılar hale gelirsin. Bu değişim dış dünyaya da yansır. Kararların farklılaşır, ilişkilerin yeniden şekillenir, hayata bakışın yumuşar. Çünkü Allah senin çevreni değiştirerek seni dönüştürür. Unutma, Allah kullarına bazen cümlelerle, bazen olaylarla, bazen de başka kullar aracılığıyla seslenir. Eğer hayatına aniden giren biri seni bulunduğun karanlıktan çıkardıysa, sana bir şeyleri hatırlattıysa ya da içini kıpırdattıysa, bu sadece bir karşılaşma değildir. Bu, kaderinin değişmeye başladığını gösteren çok güçlü bir işarettir. Ve Allah seni dilediği bir kulunun vesilesiyle yükseltmeye başlarsa, o yükselişin önüne hiçbir engel konamaz. 3. İşaret, tükenmişlikten doğan güç ve sebat etme arzusu. Kimi zaman kaderin değişmeye başladığını en çok yorulduğun, tükendiğini sandığın anda gelen direnme gücüyle anlarsın. Herkesin vazgeç dediği yerde sen bir adım daha atarsın. İçinden taşan bir vazgeçme isteğine rağmen kalkarsın, devam edersin. Oysa dışarıdan hiçbir sebep yoktur, seni ayakta tutacak hiçbir destek kalmamıştır. İşte o an kader çizgisinin sessizce değişmeye başladığı andır. Çünkü Allah sabredenle beraberdir ve sabrı veren de O'dur. Bu işaret çok derin bir içsel kuvvetle ilgilidir. Artık kendine şaşırmaya başlarsın. Ben nasıl hala ayaktayım dersin. Nasıl hala yoluma devam edebiliyorum? Çünkü sende olan bu güç senin kendi gücün değildir. O Allah'ın kalbine indirdiği bir sebat duygusudur. Çünkü Allah kulunun kaldıramayacağı yükü vermez. Ama bazen kaldırabileceğini göstermek için sınar. Sabır sadece sessiz bekleyiş değildir. Bazen sessiz savaşmaktır. İşte sen bu savaşın içindeyken Allah sana görünmez yardımlar gönderir. Kur'an'da geçen zorlukla beraber kolaylık vardır sözü yalnızca gelecekte bir ferahlık olacağı anlamına gelmez. Bizzat o zorluğun içinde, o acının kalbinde bir kolaylık gizlidir. İşte o kolaylık, pes etmek üzereyken gelen içsel dirençtir. Kırılmak üzereyken gelen o minik umut kıvılcımıdır. Bitmişken gelen güç Allah'ın kuluna dokunduğu andır. Kaderin o an yumuşar. Sen hala yürüyorsan, hala dua ediyorsan, hala içindeki o küçük sesi dinliyorsan, bu senin yeniden yazıldığını gösterir. Bu süreçte insan yalnızlaştığını sanır. Hatta Allah beni unuttu mu diye iç geçirir. Ama o sırada Allah seni yeniden inşa etmektedir. Çünkü bazı yükselişler yavaş olur. Toprağa düşen tohum bile bir süre görünmeden büyür. O toprağın içinde, karanlıkta, yalnız gibi görünen o süreç aslında en büyük hazırlıktır. Allah seni yalnızlaştırarak büyütür, sabırla yoğurur, direnmeyi öğretir. Çünkü yeni bir kader ancak eski benliğin çözülmesiyle mümkün olur ve bu çözülüş sabırla taşınmalıdır. Bu işaretin bir diğer özelliği de Dışarıdan hala zayıf görünmene rağmen içinde kararlı olmandır. Eskiden seni yıkan bir söz artık seni sarsmaz. Aynı sorun tekrar yaşansa bile bu defa onunla baş edebileceğini hissedersin. Önceden kaçtığın şeyin üzerine gitmeye başlarsın. Bu da Allah'ın kalbine bir nevi rızalık indirmesidir. Zorlukla barışmayı, acıyla büyümeyi ve teslimiyetle güçlenmeyi öğretir. Çünkü gerçek teslimiyet sadece güzel günlerde değil, en karanlık zamanda Allah'a tutunabilmektir. Ve fark etmeden bazı şeylerin değişmeye başladığını görürsün. Dua ederken daha içten olmaya başlarsın. Tesadüf sandığın bazı küçük kolaylıklar seni bulur. Belki küçücük bir işin hemen hallolur, belki hiç beklemediğin bir kapı açılır. Çünkü sen direnmişsindir, sabır göstermişsindir. Sabredenlerin ödülü ise Allah tarafından vaat edilmiştir. Kaderin işte bu sabırla kırılır, yeni bir yazgı başlar. Bu yüzden eğer hayatının bir döneminde yorgunluğun en derinine inmiş ama yine de vazgeçememişsen, için yana yana ama yürümeye devam etmişsen, bil ki Allah seni seçmiştir ve seni sabrınla yüceltecektir. Kaderin işte tam da burada görünmeyen bir kalemle yeniden yazılıyordur. 4. Kalbinde aniden beliren tevbe ve yüzleşme hissi. İnsanın kaderi çoğu zaman dış dünyasında değil, iç dünyasında değişmeye başlar. Ama bu değişimin en güçlü adımı kişi kendiyle yüzleştiğinde gelir. Herkesin sustuğu, hayatın seni zorlamaktan yorulduğu bir anda kalbinde tuhaf bir duygu belirir. Bir pişmanlık. Belki yıllarca bastırdığın, görmezden geldiğin, konuşulmasın diye kaçtığın ne varsa bir anda aklına üşüşür ve farkında olmadan düşünmeye başlarsın. Ben nerede yanlış yaptım diye sormaya cesaret edersin. İşte bu kaderinin yön değiştirdiği andır. Çünkü Allah tevbe eden kulunu sever. Fakat bu sevgi yalnızca günah işleyip sonra pişmanlık duymaktan ibaret değildir. Asıl mesele insanın kendi iç dünyasındaki o çarpıklıkları fark etmesidir. Bencillik, kibir, gurur, kırdığı kalpler, kaçtığı gerçekler, inatla tutunduğu yanlışlar hepsi bir bir gözünün önüne gelir. Daha önce bunlarla yüzleşecek cesaretin yoktu belki. Ama şimdi kalbin bu yükleri taşıyamayacak kadar yorgun hale gelmiştir. Ve Allah seni arındırmak ister. Kur'an'da gerçekten kalpler yalnızca Allah'ı anmakla huzur bulur buyrulur. Ama o huzur genellikle bir arınma süreciyle birlikte gelir. Önce içindeki tortular ortaya çıkar. Bir anlamda içinin aynası silinir ve o aynaya ilk defa dürüstçe bakarsın. Hayatında belki ilk kez kendini tüm çıplaklığıyla görürsün. Her şey dışarıdan yolundaymış gibi görünse de İçinde hala kapanmamış yaraların, telafi edilmemiş hataların olduğunu fark edersin. İşte bu fark ediş, Allah'ın kalbine dokunduğunun açık işaretidir. İçinde hissettiğin bu tevbe duygusu sadece bir suçluluk hali değildir. Bu Allah'ın rahmetine açılan ilk kapıdır. O seni affetmeye zaten hazırdır. Fakat senin içten bir niyetle dönmeni ister. Çünkü gerçek değişim dıştan değil, içten başlar. Ve kader kalpten yapılan bir dönüşle yeniden yazılır. Bu süreçte bazı insanlar geçmişine dönmek ister. Kırdığı bir kalbi onarmaya, bir vedayı helalleşmeye çevirmeye, bir hatayı kabul edip telafi etmeye niyet eder. Bunlar sadece ahlaki davranışlar değildir. Bunlar ilahi bir değişimin pratik yansımalarıdır. Çünkü Allah bir kulunun geçmişiyle yüzleşmesini, geleceğini temizlemek için ister. Temizlenmemiş bir vicdanla yeni bir kader inşa edilemez. Bu yüzden seni geçmişinle yüzleştirir. Ama seni o geçmişte bırakmaz. Çünkü Allah günahları bağışlayandır, merhamet edendir. O affetmeyi sever ve affettiği kulu da yüceltir. Yüzleşme bazen acıtır, bazen gözyaşı döktürür. Ama o gözyaşı da boşuna değildir. Çünkü Allah katında kırık kalpten gelen bir damla gözyaşı belki yıllarca edilen dualardan daha hızlı kabul görür. Çünkü o an kalbin en yalın halidir. Maskesiz, hesapsız, içten ve Allah işte o anı beklemiştir. O an sen dönersin ve o seni kabul eder. Tıpkı karanlık geceden sonra gelen şafak gibi yeni bir hayat başlar, yeni bir yazgı yazılır. Sen artık aynı kişi değilsindir. Eğer hayatında bir dönem sebepsiz bir iç sıkıntısıyla, geçmişe yönelik bir iç çözülmeyle ve tevbe etme ihtiyacıyla karşı karşıya kaldıysan, bu rastlantı değildir. Bu, kaderinin değişmeye başladığını gösteren ilahi bir temizliktir. Ve bu temizlikten sonra Allah seni daha temiz bir gelecek için hazırlar. 5. Dualarının gecikmeyle kabul görmesi ve zamanın ilahi ayarı. İnsanın en çok zorlandığı şeylerden biri, duasının ne zaman kabul edileceğini bilememektir. İnsan sabırsızdır. Kalbi yanarken, ruhu daralırken ettiği duaların hemen gerçekleşmesini ister. Olmadığında ise Allah'ın onu duyup duymadığını sorgular. Fakat kaderin değiştiğini gösteren 5. işaret, dua ettiğin şeyin uzun bir bekleyişten sonra tam da olması gereken anda sana gelmesidir. O an anlarsın ki gecikme bir ihmal değil, tam aksine bir planın parçasıdır. Çünkü Allah duayı işiten ve karşılık verendir. Ama her duanın cevabı hemen değildir. Bazen Allah seni sabırla sınar, bazen seni hazırlar, bazen seni geciktirerek büyütür. Ve sonunda o duanın gerçekleştiği an geldiğinde fark edersin ki eğer daha önce olsaydı O şeye sahip olmayı ne ruhun kaldırırdı, ne kalbin. Oysa şimdi içtenlikle şükredersin. İyi ki o zaman değil de şimdi oldu dersin. Ve işte o zaman kaderin geriye dönük olarak nasıl yeniden şekillendiğini anlamaya başlarsın. Kur'an'da Allah şöyle buyurur: Belki de hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlı olabilir. İşte o gecikmeler, o sabırla geçen zamanlar aslında senin için bir korumaydı. Allah sana istediğini değil, senin için en hayırlı olanı vermek ister. Bu yüzden bazen bekletir, bazen susturur, bazen o şeyi senden tamamen uzak tutar. Fakat zamanı geldiğinde öyle bir şekilde verir ki kalbin titrer, gözlerin dolar. O andan sonra artık isyan etmezsin. Gecikmenin bile rahmet olduğunu anlarsın. Bu işaretin en belirgin hali şudur. Daha önce gerçekleşmediği için üzüldüğün bir şeyin sonradan çok daha hayırlı şekilde karşına çıkması. Belki yıllar önce kapandığına üzüldüğün bir kapı seni şimdi daha büyük bir nimete götürür. Belki istediğin kişi, iş, şehir, fırsat sana çok geç gelir ama geldiğinde seni yepyeni bir insana dönüştürür. Çünkü Allah zamanı yönetendir. O dilediğini dilediği vakitte verir ve bazen dualarını sana değil, senden sonra gelen nesle bile saklayabilir. Ve dua ettikten sonra başına gelen olayları fark etmeye başladığında anlarsın ki her şey bir cevaptı aslında. Belki birini kaybettin, belki bir işi olmadı, belki planların bozuldu ama tüm bunlar o dua kabul edilirken senin önünün açılması içindi. Her engel bir temizlikti, her gecikme bir düzenlemeydi. Allah seni o isteğe değil, o isteğe layık bir hale getirmekle meşguldü. Sen fark etmeden seni eğitti, olgunlaştırdı, sabrını büyüttü ve en sonunda istediğini sana verdi. Fakat sadece duanı değil, seni de değiştirdi. İşte bu yüzden dua ettikten sonra yaşadığın tüm gecikmeleri, kırılmaları, yolların kapanmasını, sonra bir anda her şeyin yoluna girmesini gördüysen bil ki kaderin değiştirilmiştir. Çünkü Allah bir kulunu sabırla sınayıp sonunda dilediğini verirse o sadece bir cevap değil, aynı zamanda yeni bir yazgıdır. Artık sadece duanı alan biri değil, o duanın hakkını verecek olgunluğa ulaşmış birisin. Ve bu Allah'ın kullarına verdiği en büyük nimettir. Zamanla gelen cevap, zamanı değiştiren kaderdir. 6. Hatalarının sonuçlarıyla yüzleştiğinde içine doğan olgunluk. Kimi zaman kaderin değiştiğini gösteren en güçlü işaret, yaptığın bir hatanın sonucunu yaşarken içine doğan derin bir olgunluk hissidir. Daha önce fark etmeden, düşünmeden, aceleyle verdiğin kararlar, kırdığın kalpler, görmezden geldiğin hakikatler bir bir önüne serilir. Eskiden olsa savunmaya geçeceğin, inkar edeceğin, Başkalarını suçlayacağın durumlar karşısında artık susmayı, düşünmeyi ve kabul etmeyi seçersin. Bu değişim içsel bir dönüşümün başladığını gösterir ve bu dönüşüm kaderinin yeni bir yön kazandığının habercisidir. Çünkü Allah insana sürekli öğretir. Fakat herkes öğrenmeyi seçmez. Bazıları aynı hataları tekrar eder. Bazıları ise o hatalardan ders çıkararak yeniden doğar. Sen farkında olmadan hatalarınla yüzleştiğinde, pişmanlık duymak yerine onları bir öğretmen gibi görmeye başladığında kalbin bir başka ritimle atmaya başlar. O ritim ilahi bilincin ilk titreşimidir. Artık olaylara sadece bu neden başıma geldi gözüyle değil, bu bana ne öğretti gözüyle bakarsın. İşte bu bakış açısı senin içinden Allah'ın kaderi yeniden şekillendirmeye başladığının açık göstergesidir. Kur'an'da Allah iyiliği ve kötülüğü size gösterir. Artık sizden dileyen şükretsin, dileyen inkar etsin buyrulur. Bu ayetin anlamı sadece imanla ilgili değil, davranışla da ilgilidir. Hayatta yaşadığımız her şey bize bir şey gösterir. Bazen bir hata aslında içimizde iyiliğin ne kadar derine gömüldüğünü ortaya çıkarır. O hatayla yüzleşmek içten gelen bir silkelenme başlatır. Allah bu silkelenmeyi bazen bir kayıpla, bazen bir başarısızlıkla, bazen de sessiz bir yalnızlıkla verir. Fakat nihayetinde bu yüzleşme senin başka bir insana dönüşmen içindir. İnsan kendiyle yüzleştiğinde iki şey kazanır: tevazu ve basiret. Artık başkalarını yargılamaktan vazgeçer çünkü kendisinin de yanıldığını bilir. Artık her doğruyu yüksek sesle söylemez çünkü sessizliğin bile bir öğreti olduğunu anlamıştır. Kalbin daha yumuşak, sözlerin daha sade, adımların daha dikkatli olmaya başlar. Bu yeni hal yalnızca bir karakter değişimi değil, aynı zamanda ilahi bir geçiştir. Allah seni eğitirken aynı zamanda seni yeni bir kaderin içine yerleştiriyordur. Bir gün bir olay olur ve sen yıllar önce yaptığın bir hatayı hatırlarsın. Ama bu defa acı içinde değil, farkındalıkla anarsın. O olayın seni nasıl değiştirdiğini, nasıl büyüttüğünü anlarsın. Belki bir insandan özür dilemek istersin. Belki bir şeyi telafi etmek için harekete geçersin. Bu farkındalıkla atılan her adım sadece geçmişi temizlemek değil, aynı zamanda geleceği yeniden kurmaktır. Ve kader dediğimiz şey işte bu bilinçle yeniden yazılır. Eğer hayatının bir döneminde yaşadığın bir olay seni kendinle yüzleştirdiyse, eğer bir hata seni yıktı ama sonra ayağa kalktığında daha olgun, daha sakin, daha anlayışlı biri olduysan, eğer artık başkalarının kusurlarına değil, kendi eksiklerine odaklanmaya başladıysan, Bil ki bu, senin kader çizginde bir kırılma yaşandığını gösterir. Allah seni değiştirmiştir. Ve bu değişim sadece senin değil, çevrendeki her şeyin yönünü etkiler. Çünkü Allah bir kulunun kalbine basireti verdiyse, o artık aynı hataları tekrar etmez. O kulun adımları başka bir yöne döner. İşte o yön, kaderin yenilenmiş halidir. 7. Teslimiyetin gerçek manasını kavradığın sessiz dönüş. Kaderinin değiştiğini gösteren en güçlü ve belki de en derin işaret, artık direnmemeye başladığın, başına geleni sorgulamak yerine kabullenmeyi seçtiğin andır. Bu teslimiyet zayıflığın değil, farkındalığın bir sonucudur. Daha önce ne yaşarsan yaşa, içinde bir direnç, bir isyan, bir neden ben sorusu vardı. Fakat bir gün gelir, hiçbir şeyin boşuna olmadığını anlamaya başlarsın. Yaşadığın her acının, karşılaştığın her insanın, geçirdiğin her gecikmenin bir sebebi olduğunu kabul edersin ve kalbinde sessiz bir kabul yerleşir. İşte o kabul hali, kaderin artık tamamen değiştiğinin işaretidir. Çünkü Allah'ın iradesine razı olan bir kalp artık kendi yazgısının yükünü taşımaz. O kalp artık yazılanı değil, yazanı önemser. Allah'a tevekkül edenin Allah ona yeter buyruğu sadece dilde değil, ruhun tam ortasında yankılanır. Bir sabah uyanırsın ve her şey hala karmaşıkken içinin çok sakin olduğunu fark edersin. Çünkü sen artık savaşmayı bırakmış, Allah'ın planına teslim olmuşsundur. Bu teslimiyet pasif bir duruş değil, aktif bir tevekküldür. Yani sen elinden geleni yapar, sonrası için Allah'a güvenirsin. Kalbin sonucu takıntı haline getirmez. Çünkü bilirsin ki senin ulaşmak için uğraştığın sonuç belki de sana zarar verecekti. O yüzden artık neden olmadı demez, Allah böyle murad etti dersin. Ve bu cümle dudaklarından değil, kalbinin derinliklerinden çıkar. Bu noktada değişen sadece düşüncelerin değil, duygularındır da. Kıskançlık yerini hayra dua etmeye bırakır. Hırs huzura dönüşür. Korkuların hafifler çünkü artık Allah'ın senin için en doğrusunu bildiğine gerçekten inanırsın. Bu inanç ise seni sadece sakinleştirmez, aynı zamanda olgunlaştırır. İnsan ilişkilerinden kararlarına kadar her şeye yansır. Çünkü Allah'a güvenen bir kalp kararsızlıkla sallanmaz. Teslimiyetin ardından ilginç şeyler olmaya başlar. Daha önce senin için çok zor görünen şeyler kolaylaşır. Önceden kapalı olan kapılar açılır. Çünkü Allah kendisine tevekkül edene hiç ummadığı yerden rızık kapıları açacağını vaat eder. Bu sadece maddi değil, ruhsal bir bolluktur. Artık karar verirken kalbin daha nettir.
Dönüm noktalarında iç sesin daha güçlüdür. Çünkü Allah kendisine yönelenin kalbini şaşırtmaz. Ve belki de en belirgin değişim, hayatında kötü giden bir şeyin seni artık yıkmıyor oluşudur. Çünkü sen onun da hayırla sonuçlanacağını hissedersin. Bu duygusal bir iyimserlik değil, ruhsal bir bilgidir. Bilirsin ki başına gelen her şey seni ya arındırmak ya da yükseltmek içindir. Sizin için şer sandığınız şeyde hayır, hayır sandığınız şeyde şer olabilir, gerçeğiyle yaşamaya başlarsın. Bu bilinçle birlikte hayata bakışın kökten değişir ve Allah'ın seni bambaşka bir yola soktuğunu fark edersin. Eğer bir gün her şeyin ortasında hiçbir şey çözülmemişken bile kalbin huzurluysa, eğer artık sonucu değil süreci önemsemeye başladıysan, eğer geciken şeyler seni öfkelendirmiyor, beklemeye razı oluyorsan, eğer olsun diyebiliyorsan, bil ki bu artık kaderinin değiştiğinin en yüksek işaretidir. Çünkü Allah kendisine gerçekten teslim olan kulunun yazgısını kendi eliyle yeniden yazar ve o yazgıda senin korkularına değil, onun rahmetine yer vardır. Hayat bazen bizi kendi içimizde kaybettirir ama unutmayın ki Allah her zaman bir çıkış kapısı bırakır. Belki bu videoda anlattığım 7 işaretten biri ya da birkaçı sizin hayatınıza da dokundu. Belki siz de farkında olmadan kaderinizin dönüm noktasından geçtiniz. Eğer izlerken kendinize dair bir şeyler bulduysanız, eğer içinizden evet bu benim yaşadığım dediğiniz anlar olduysa bilin ki yalnız değilsiniz. Şimdi sizden ricam şu, yaşadığınız benzer anları, sizi değiştiren o ilahi dokunuşları, fark ettiğiniz o işaretleri bizimle yorumlarda paylaşın. Belki sizin hikayeniz bir başkasının yolunu aydınlatır. Belki birinin duasına vesile olursunuz. Çünkü hepimiz aynı yoldayız. Arayışta, dönüşte, iyilikte. Bu tarz içeriklerin devamını görmek isterseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sadece bir tıkla bu yolda birlikte yürümeye devam edebiliriz. Allah sizi boşuna dinletmedi. Eğer buraya kadar geldiyseniz bu sözlerin size ulaşması gerekiyordu. Bu bir tesadüf değil, bir çağrıydı. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Her şeye rağmen yürümeye devam edin. Çünkü yol açık ve Allah sizinle.